Güngören'deki bir sokak araç mezarlığına döndü. Hem görüntü kirliliğinden hem de hurda otomobillere dadanan madde bağımlılarından bıkan mahalleli yetkililere bizi bu dertten acil kurtarın çağrısı yaptı.
Burası yedi Emin Otoparkı gibi. E, ne kadar sahipsiz e, araç varsa burada.
Sahipleri sahip de çıkmıyor. Gördüğünüz gibi rezilliğe bakın.
Plakası düşen, kaportası çürüyen, lastikleri eriyen ne aramazsan vardı. Sokak sokak değildi de sanki araç mezarlığıydı. Bir de üstüne madde bağımlıları dadanınca mahalleli bıkıp usandı.
Tinercilerin barınak haline geldi.
Eve gelmeye korkuyorum. Yol değiştiriyorum. Mecbur değiştirmek zorundayım. Çünkü buralarda tinerciler oluyor.
Bütün araçların camlarını kırdılar.
İçinde mi yaşıyorlar onlar?
İçine giriyorlar.
Hayır.
Öyle bir şey yok mu?
Yok diyor efendim, yok.
Burası bir otomobil çöplüğüne benzese de aslında Güngören'de bir sokak ve bu sokağın neredeyse tamamı terk edilmiş, hurdaya dönmüş araçlarla dolu.
Sokaktaki bina kentsel dönüşüme girince tamirciye bırakılan araçlar ortada kalmıştı.
Bir anda bir yıkım gerçekleşti. on beş gün içerisinde haberimiz olunca bizim burada bu araçları bitirme gibi bir şansımız olmadı.
Mahallelinin iddiasına göre bu araçları kimliği belirsiz kişiler mesken tutmuş durumda. Kimi alkol içiyor, kimi uyuşturucu kullanıyor. Hal böyle olunca da mahallede çok büyük tedirginlik yaşanıyor.
Tinercisi oluyor, hapçısı oluyor. Korkuyoruz buradan geçmeye.
İdrarını yapan mı dersiniz, bağırıp çav- kavga edenler mi dersiniz? Araçtan ne çıkacağını kestiremiyorsun.
Burada bir yangın çıkarsa, bir tane it kopuk içinde içerken sigarayı atıp bıraksa.
Güvenlik sorununun yanında araçlarını park edecek yerde bulamayan mahallenin tek isteği bir an önce bir çözüm bulunması.
Biz şimdi mesela kendi araçlarımızı da çekemiyoruz. Bu araçların buradan nereye gitmesi gerekiyorsa sahiplerine mi gidecek, başka birine mi gidecek? Gitsin.
Bizi bu durumdan kurtarmalarını istiyoruz.